The central and eastern parts of Kansas will very probably be cloudy in the morning, and then western Kansas will begin to get increasing cloudiness by tomorrow afternoon. Today, however, very, very pleasant reading, 73 up in the Goodland area, 72 at Garden City, 70 reported by Dodge City and Liberal, 72 2 over by the good folks at
Hoş geldiniz. Şu anda bu videoya tıklayarak şıp diye Teksas'a geldiniz. Ben öyle hissediyorum. Video izlerken kendimi çok kaptırıyorum bazen. Ben de kendimi orada sanıyorum. Size de oluyor mu? Ve benimle birliktesiniz. Saatlerimiz sabah 9'u gösteriyor. Hava durumu bilinmiyor. Soğuk mu sıcak mı anlaşılmayan bir geçiş dönemi vardır ya yazla kış arasında. Mont mu giysek, kilot mu giysek anlayamadığımız.
Soğuk mu, sıcak mı, kilot mu giyelim, mont mu, Allah belamızı mı vermiş bilmiyorum ben, nevrimiz döndü ya.
Mayıs'ın son günlerindeyiz. Şu an şu günü, şu zamanı size yeterince betimlediğime göre artık hissediyorsunuzdur Teksas'ta olduğunuzu. Sezon başlıyor, yaz geliyor. Çok çok yoğun bir yaza hazır mıyım? Hazırım aslında. Bir de büyük ihtimalle son izin günlerimi falan kullanıyorum şu anda. Son 2-3 haftadır falan otelde işler çok yoğun değildi. Ve bize haftada 3 gün, 4 gün falan izin verdiler. Ama menajerlerimiz dediler ki bu izin günlerinizin tadını çıkarın. Öyle bir sezon geliyor ki haftada 6 gün, 7 gün belki de izinsiz çalışacaksınız. O yüzden şu anki bol bol verdiğimiz izinlerin tadını çıkarın. Bol bol yiyin, bol bol uyuyun ve vitaminlerinizi alın. Böyle uzun bir mesaj atmışlar gruba. Ama hazırım, ben çalışmayı seviyorum zaten. Şu anda ikinci ayımdayım. Gelişmelerden, neler olduğundan yer yer bahsedeceğim. Bir ay önce bir video çekmiştim. Amerika'da birinci ayın videosunu çekerken o videoda şöyle bir söz vermiştim. Mesajlarınızı ve yorumlarınızı görüyorum ama çoğu aynı benzer sorular olduğu için çoğuna geri dönüş yapmaya çalışsam da cevap veremediğim mesajlar oluyor. O yüzden o videonun altında sorduğunuz her şeyi cevaplayacağım demiştim. Aynısı bu video için de geçerli. Instagram'dan bir şeyler yazdıysanız ve göremediysem ya da bir önceki videolarda gözümden kaçtıysa bu videonun altına yazın. Söz cevaplıyorum. Haftaya Amerika'daki işimi gösterdiğim videoyu çekiyorum. Hazırım galiba bunun için. Yerimi sağlamlaştırdım diye düşünüyorum işimde yani bu saatten sonra da. Çünkü sürekli bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. İşimin künhüne vakıf olmuş durumdayım. Sırf üstümde bir baskı olsun diye bunu şu an söylüyorum ki çek diye bana baskı yapın. Hala uykum açılmadı. Bu arada şu anda bizim otelin arka bahçesindeyim. Ve birazdan uykum açılsın diye spor salonuna gideceğim. Dışarıda yürümek istemiyorum çünkü iki adım sonra çok sıcak olabilecek bir hava potansiyeli var. Şu anda düzenli spor yapmıyorum ama çok istiyorum düzenli spor yapmayı. Beni ne teşvik eder ya spor yapanlar. Yapacağız, bu hayatı düzene koyacağız. Spor, iş, disiplin, saygınlık, latte.
Aynen aynen.
Şimdi bir uykumuz açılsın, spor salonuna gidelim. Sonra kahvaltımızı yapalım. Sonra ne olacak bilmiyorum. Ama güzel bir video olacak bu. Hadi o zaman yavaş yavaş videomuza geçelim.
Oh, life, if I could take you up in boom, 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 tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Oh, life Could be a dream. And I ding dong, plans would come true.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Çok sesli konuşamıyorum çünkü. Nereye geldik? Kütüphaneye geldik. Arkadaşlar başıma neler geldi ya. En son bıraktığınızda birkaç saniye önce ben spordaydım. Kahvaltı falan hazırladım. Sonra dışarı çıktık. Bir indirim gördüm. Bugün halk günüymüş. Ve kuaförde indirim vardı erkek saçı kesmede. Sonra dedim ki saçlarımı kestireyim kütüphaneye gidene kadar. Oturdum saçlarımı kestirmeye başladım. İlk başta her şey çok güzel ilerliyordu. Sonra Meksikalı kadın benim kafamı kırpık koyun gibi yaptı. Yanlarım falan güzel yapıyordu ilk başta. Sonra üstlere makasla bir girdi. Çok korkunç bir saçım var şu anda. Göstersem mi size ya? Abonelikten çıkmayın lütfen.
Bın bas gaza işte sana tas kafa, var mısın yok musun benimle bu yarışa?
Çok çirkin oldu. Besleme saçına döndürdü beni ya. Ne kendime ne size bunu gösteremem. Ama video çektim bu arada. Saçlarımı keserken videoya çektim kadını. O korku dolu anlara bir gidelim mi?
Kaderim kader olsaydı.
Korkunç bir kelaynak kuşuna döndüm şu anda.
Bir haftada uzuyor sizinki. Benimki 2 ayda 5 ayda anca uzuyor.
Bak kadın yanlarım falan çok güzel kesti ama üstte bir girişti. Kendimi çok savunmasız hissettim.
<laughs> Bir haftaya uzar ya, bir şey olmaz.
Ben artık şapka kafama yapışmış bir şekilde front desk'te böyle gezemem yani, mecbur çıkaracağım.
Proteste böyle gezemezsin ama. Evet.
Burada bunlar ders çalışıyorlar güya. Bir tanesi bilgisayara İrem Hayalet sevgilimin sözlerini yazıyor. Çalışıyormuş gibi yapıyor. Arkadaşlar Ramazan'da daha fazla video gelmesini <laughs> istiyorsanız arkadaşlarımın yabaniliklerine kusuruna bakmayın. Biraz yabaniler. Estetik çekeyim mi sizi? Çok estetik çıkıyorsunuz şu anda. Burası bir halk kütüphanesi. Biz de artık buranın bir halkı olduğumuz için buraya üyelik oluşturduk. İlk ayımızda olduğumuz için maksimum 5 tane kitap alabiliyoruz. Ben de ne aldım biliyor musunuz? The Walking Dead'in çizgi romanlarını aldım. Geçen hafta aldım bunları. Birinciyi bitirdim. Büyük bir The Walking Dead hayranıyım. Üçüncüsünü de almıştım. 35 dolarmış bu kitapların bir tanesi.
Evet, benimki de çok pahalı.
İlayda'ya da şu kitabı aldırdım.
Ben de bu kitabı aldım arkadaşlar.
Ben bunu okumuştum daha önce. Size bir kütüphane turu yaptırayım mı?
I like to love you every day. I like to love you, love you.
Şimdi kütüphaneden geldim. Ben duş falan aldım. Saçlarımı bir şekle sokmaya çalıştım ama gerçekten girmiyor ya. Şimdi sizi bir yere götüreceğim birazdan. Sürpriz olsun. Bundan sonrasında doğaçlama ilerleyecek zaten. Yemek yiyeceğimiz bir yer olacak. Daha önce hep bana sorduğunuz bir yerde burası. Instagram'da sürekli her gittiğimde paylaşıyordum. Şimdi oraya birlikte gideceğiz. Hem orada biraz gezeriz. Bunun öncesinde Instagram'dan bir soru cevap yapmıştım. Oradan böyle 2-3 tane soru cevaplayalım. Aynı zamanda videonun başında dediğim gibi bu videonun altına sormuş olduğunuz bütün soruları cevaplayacağım. Orada yaşamak nasıl bir his? Aileni ve arkadaşlarını özlemiyor musun? O kadar çok özlüyorum ki sürekli onlarla her gün telefonla konuşuyorum. Her gün annemi arıyorum, arkadaşlarımı arıyorum, babamla konuşuyorum. Ama bir zaman sonra alışıyorsunuz.
Bazen böyle bir şey saatleri geliyor. Özlem saatleri mi diyeyim bilmiyorum. Eski fotoğraflar falan karşıma çıkıyor. O zaman mesela çok özlüyorum. Birkaç ay sonra Türkiye'ye döneceğim zaten. Bunu da buradan söylemiş olayım. Şu andan itibaren o günü iple çekiyorum. Türkiye'ye döneceğim. Daha sonra tekrar programa kaldığım şekilde devam edeceğim Amerika'ya dönüp. Kendi evine çıkmayı düşünüyor musun? Hep yurtta mı kalacaksın? Yani bu eve çıkma mevzuları şu anda vardı. Biz onu rafa kaldırdık. Çünkü şu anda çok erken olduğunu düşünüyorum. Eve çıkmayı düşünüyorum. Şu anda yurttan memnunum. O da arkadaşımla birlikte 2 kişi kalıyoruz. Ev fiyatları kiralık ortalama 1500 ile 2000 dolar arasında. 2 veya 3 kişi çıkılırsa böyle kişi başı 700 dolara falan denk geliyor sanırım. Bunu ileride göreceğiz. Çıkarsak zaten harika vloglar gelir. Yeni evime taşınıyorum. Yeni evimi düzüyorum. Bir sürü video çıkarırım ben oradan. Gününü nasıl geçiriyorsun? Sıkılıyor musun? Günüm burada o kadar çabuk geçiyor ki hiç anlamıyorum. Amerika'ya bir önceki gelişimde yaz sezonuydu ve akşam 9.30-10'a doğru hava kararıyordu ve gün bitmiyordu. Çok uzun sürüyordu. Şu an ona nazaran günler biraz daha çabuk geçiyor. 2 ayı doldurmuşuz, hatta 3 aya doğru gidiyoruz. Ama ne anladın Yurdagül? Hiçbir şey anlamadım. Günümü nasıl değerlendiriyorum? Genellikle işe gidiyorum. İşe gitmiyorsam yemek yapıyorum, yemek yiyorum. Telefonla konuşuyorum, sürekli Türkiye ile konuşuyorum. Video çekiyorum. Onun dışında kitap okuyorum. Bir şeyler seyrediyorum. Arkadaşlarımla sürekli bir yerlere gidiyoruz. Yemek yemeye, kahve içmeye, alışverişe falan gidiyoruz. Onun dışında <laughs> hobilerimden bir tanesi de zil takıp oynamak.
Hobilerimden biri de zil takıp oynamak boş zamanlarımda.
Bu şekilde geçiyor şu anda günler. En çok aldığım sorulardan bir tanesi İngilizce seviyeni nasıl geliştirdin? Şimdi size çok güzel ipuçları vereceğim bununla ilgili. Kulaklarınızı dört açın, beni iyi dinleyin. Şimdi benim İngilizce ile serüvenim en başından lisede başlamıştı. İngilizceye bir merakım da yoktu. Ama bize bir İngilizce öğretmeni gelmişti. Ayşegül hocam. Bu hocam Amerika'da daha önce yaşamış, yurt dışında da çok deneyimi olan bir hoca ve daha önce hiç görmediğim bir şekilde İngilizce derslerinde bizimle %100 İngilizce konuşan bir kadındı. İlk başlarda hiçbir şey anlamasam da zamanla her şeyi yavaş yavaş anlamaya başlamıştım. Daha sonra İngilizceye merak kazanmaya başladım ve dedim ki İngilizcemi nasıl geliştiririm? Bakın bunları yazın. Lisedeyseniz, üniversitedeyseniz yabancı dizi izleyin. Mutlaka Amerikan dizileri izleyin. Ben o zamanların popüler dizilerinden The Walking Dead izlemiştim, Desperate Housewives izlemiştim, Teen Wolf izlemiştim. Hiçbir şekilde benim aslında en başında temelim yoktu. Ben sadece duyarak bir şeyleri anlamaya çalışıyordum. Daha sonra yavaş yavaş yabancı şarkılar dinlemeye başladım. Dinlediğim yabancı şarkıların sözlerine bakmaya çalıştım. Anlamaya çalıştım, anlayamadım. Sonra yavaş yavaş benim İngilizcem gelişmeye başladı. Lisede artık bir şeyleri oturtmaya çalışmıştım. Bir kere İngilizcenizin iyi olması için öncelikle Türkçeyi de iyi bilmeniz gerekiyor. Türkçedeki dil kurallarını iyi bilmeniz gerekiyor. Özneyi yüklemi bilmeniz gerekiyor. Artık lise sona doğru ben dedim ki bölümümü İngilizce okuyacağım üniversitede. %100 İngilizce olması gerekiyor. Üniversitede bölümümü %100 İngilizce seçtim. Ne kadar zorlanacağımı bilsem de dedim ki ben bu bölümü İngilizce okuyacağım. İlk önce hazırlıkla başladım. Hazırlıkla çok zorlandım. Ve ne yapıyordum biliyor musunuz? Bu da çok büyük bir öneri size. Kendi kendime İngilizce konuşuyordum. Yatmadan önce o gün yaşadığım bir olayı kendime İngilizce bir şekilde Anlatmaya çalışıyordum. Çok yanlış oluyordu. En başa dönüyordum, en başından tekrar anlatmaya başlıyordum. Yanlışım mı var? Sonra en başa dönüyordum, tekrar anlatmaya başlıyordum. Sürekli aynı hikayeyi, o gün yaşadığım şeyi İngilizce bir şekilde kendime anlatmaya çalışıyordum. Ve izlediğim yabancı dizilerde mesela duyduğum cümleleri tekrar etmeye başladım. Dizideki karakter konuşuyorsa ve ben onu anlıyorsam kendimle tekrar ettim sürekli. Bu şekilde de pratik yapmış oldum bence kendi kendime. Bunların çoğunu yaparak İngilizceyi hayatınızın merkezine koymanız gerekiyor. Bunun dışında sizi teşvik edecek bir şeyin olması gerekiyor. Bir zorunluluğun olması gerekiyor. Zaman zaman videolarımda size sürekli platformlar öneriyorum. Buradan eğitimler alabilirsiniz, buraya girebilirsiniz, şunu yapabilirsiniz diye. Benim sürekli videolarımda bahsettiğim bir platform var, Sorbil. Galiba ben Sorbil'den bahsedeli yaklaşık bir yıl falan oldu. Bir yıldır da ara ara bu platformdan size bahsediyorum. Orada size detaylıca anlatmıştım bu platformu. Bir üyelik satın alıyorsunuz. Giriyorsunuz, orada bir sürü ders var. Sadece İngilizce, Almanca, İspanyolca dil dersleri değil. Eğer beni dinleyip Sorbil'den dersler aldıysanız bunun karşılığını zaten görmüşsünüzdür. Çünkü bana gönderdiğiniz mesajları okuduğumda, yorumları okuduğumda Sorbil'deki derslerin karşılığını aldığınızı görüyorum. Çok olumlu geri dönüşler alıyorum bununla ilgili de. Aranızda Sorbil'i ilk kez duyanlar varsa kısaca bir bahsetmek istiyorum. Sorbil bir online eğitim platformu. Sorbil'i diğer platformlardan ayıran en büyük özellik bir abonelik sistemi var burada. Yani tek bir ders satın almıyorsunuz buraya girdiğinizde. Sorbil'in tamamına bir üyelik oluşturuyorsunuz. Yani ben İngilizce dersleri almak istiyorum diye sadece İngilizceyi satın almıyorsunuz. Tüm derslere erişebiliyorsunuz. Bunun içinde yabancı dil dersleri var, kişisel gelişim dersleri var, diksiyon dersleri var, Photoshop dersleri, nefes egzersizleri, batarya eğitimleri bile var. Ve bir hedefiniz olması gerekiyor demiştim ya. Mesela bir dersi bitirdiğiniz zaman Sorbil size en sonunda bir sertifika veriyor. Ve bu verdiği sertifikanın CPD onaylı uluslararası geçerliliği bulunuyor. Bunu CV'lerinize çok güzel bir şekilde ekleyebiliyorsunuz. Ve bir de yapay zekası var, Billy. Oraya girip onunla chatleşebiliyorsunuz. Hatta onunla İngilizce bile chatleşebiliyorsunuz. Ya da istediğiniz bir dilde, İspanyolca olur, Almanca olur. Orada pratik yapabiliyorsunuz. Yani bir arkadaşınızla chatleşir gibi oraya girip Billy ile chatleşebiliyorsunuz. Sorbil'in aylık üyeliği 69.90 TL, yıllık üyeliği ise 349 TL. Ama her zamanki gibi Emirhan kodunu kullanarak şuraya bırakıyorum. Çok büyük bir indirimi yakalayabiliyorsunuz ve yıllık abonelik sadece 280 TL'ye denk geliyor. Yani 12 ay boyunca tüm derslere sadece 280 TL'ye erişebiliyorsunuz. Dışarı çıktığımızda, bir yemek yediğimizde, kahve içtiğimizde 280 TL'den çok çok fazlasını ödüyoruz. Bu yüzden de kendinize bir yatırım olarak bunu düşünüp bir yıllık bir Sorbil üyeliği satın alabilirsiniz. Bir yıl boyunca bu derslerin hepsine girerek onlarca sertifikaya sahip olabilirsiniz. Kendinizi çok geliştirebilirsiniz. Her konu hakkında bir fikre sahip olabilirsiniz. Dediğim gibi kendinize yapacağınız çok güzel yatırımlardan bir tanesi. Bu alışkanlığı kendinize kazandırın, derslere girin, kendinizi dil konusunda diğer alanlarda geliştirin. Bu söylediklerimin hepsini en başından beri İngilizce ile ilgili yaparsanız kendinizdeki gelişimi yavaş yavaş göreceksiniz. Neyse, birkaç tane soru cevapladık. Yine sorularınız olursa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Şimdi dışarı çıkalım. Videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Çok da konuşmak istemiyorum. Sonra çok konuştum diyorsunuz bana. Yine çok konuştum galiba. Uzun bir video olsun diye boş boş konuşmak da istemiyorum. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Sonra telefonda boş boş konuşan çocuğa dönüyorum. Özodak'tan Gazilere ne kadara gidiyor?
Ben bir şey soracağım sana. Öz Odak'tan Gazilere ne kadar gidiyor?
Neyse hadi gidelim. Asıl videomuzun geçeceği yere gidiyoruz. Ama onun öncesinde tam çıkarken dediler ki kargon var. Onu açalım. Kargo açılımı yapıyoruz.
Anlatayım bir yandan da ya, sustum. Şimdi ben bir yüzük aldım. Nasıl bir yüzük bu biliyor musunuz? Bunu yüzüğün kendisi geldiğinde anlatacağım size. Aksesuar yüzüğü değil. Yani gümüş altın bir yüzük değil. Bu elektronik bir yüzük. Artık düzenli hayata başlayacağım. İlk adımı bu. Şöyle bir şey geldi ilk önce. Bu yüzüğümün bedeni. Yani yüzüğüm daha gelmedi aslında. İlk önce böyle bir kit gönderiyorlar size. Ve diyorlar ki hangisi sizin bedeniniz? Buradan kendi numaramı seçiyorum. Sonra yüzüğümün kendisi gelecek. Hangi parmağıma takmalıyım ki? Buna takarsam evli mi oluyorum? İşaret parmağıma mı taksam ya? Hiç yüzük takmam ben normal. Heh, bak bu oldu sanki. 8 tam oldu. Aynen, benim numaram 8'miş. Öğrenmiş oldunuz. Bana bir gün yüzük alacak olursanız 8 numara benim numaram. Şimdi siteye bildireceğim. Diyeceğim ki benim numaram 8'miş. Bana 8 numaralı yüzüğü gönderin. Onu sonraki videolarda açarız zaten. Uber'im geldi. Hello. Yes.
Good afternoon.
Good afternoon. Sizi şu anda In-N-Out'a getirdim. Şimdi burası Amerika'nın en en ünlü hamburgercilerinden bir tanesi. McDonald's'mış, Burger King'miş, bunları solda sıfır bırakıyor. Amerika ile böyle uzaktan yakından ilgili biriyseniz biliyorsunuzdur zaten bu hamburgerciyi. Bütün ünlüler buradan yiyor. Ben dahil. Ve her yerde yok. Amerika'nın her eyaletinde burayı bulamıyorsunuz. In-N-Out Amerika'nın sadece 7 tane eyaletinde bulunuyor. Onlardan bir tanesi Texas. Haritanın hep batısındaki ve güneyindeki eyaletlerinde bulunuyor. California, Nevada, New Mexico, Texas, Utah, Colorado gibi eyaletlerinde bulunuyor. Ve insanlar sırf bu hamburgeri yemek için Kaliforniya'ya falan uçuyor. Ben de çok şanslıyım ki Texas'ta da var. Daha önce 2 kere yedim ve gerçekten çok güzel hamburgerleri. Şimdi o hamburgerleri deneyeceğiz. Bir yandan da sohbet edeceğiz sizinle. Siparişimizi verelim. Şöyle bir hamburgerleri var. Double double, cheeseburger ve normal hamburgerleri var. 3 tane şöyle menüsü var. Şu en popüleri ve en büyük menüsü, 1 numaralı olan. Ben de ondan sipariş edeceğim şimdi. İçerisinde patatesi, hamburgeri ve içeceği var. Burada içecek seçeneklerimiz var. Coca-Cola, su, Dr. Pepper, kola, cherry'li kola var, 7 Up var. Böyle ve bu Pink Lemonade de buranın özel içeceği. Bundan denemek istiyorum. Lemonade, alright.
A lemonade, all right.
Limonatamızı aldık ve burası refill. Yani içeceğiniz bittiğinizde buraya gelip doldurabiliyorsunuz istediğiniz içecekten kola ya da gazoz.
Pink lemonade'imi aldım. Bir patatesim var, bir de hamburgerim var. Bir de şöyle buranın özel sosları var. Bunun tadı harika oluyor. Ve menümüz toplamda 10,5 dolar tuttu. Bence fiyatı çok uygun. Bu kadar üne rağmen. Şimdi deniyoruz. Hazır mıyız? Patates çok güzel. Sosla birleştiği zaman çok daha güzel. Ben limonata severim zaten. Bu Meksikalı kuaför benim saçlarımı yanlış kesti. Benim psikolojim bozuldu diye bana green card verirler mi sizce? Bir suça tanıklık etmek de green card alma sebebiymiş. Bunu biliyorum. Ben ama hiç hamburger ısıramam biri izlerken. Harika ya, gerçekten harika. Bu işi biliyorsunuz siz. Bu arada benim burada bir tane Türk berberim var. Geçen gün beni hatta işe giderken yolda gördü. Dedi ki, geçen videoyu izledim, saçların çok uzamış, ne zaman kestiriyoruz dedi. Keşke ihanet etmeseydim sana. İçerisi çok kalabalıklaştı. Ben de patatesimi falan aldım, dışarı çıktım.
İlk olarak size nasıl yaklaştı?
Evet, ablan geldi ama senin gelecek bir yerin yok diyorlar.
Bu arada burada bir tane Ross mağazası var. Ross da böyle tüm markaları satan bir mağaza. Oraya girebiliriz birazdan. Adidas, Nike, Puma vesaire o tarz şeyler satıyor. Belki bir şeyler buluruz, orayı gezeriz. Mukbang yapamadığıma karar verdim. Konuşurken bir şey yiyemiyorum. Bir şey yerken konuşamıyorum. Ve hava çok sıcak. Yani şu an 35 derece falan var galiba. Bir yandan rüzgarlı da. The Kebab Shop yazıyor. Bu arada Teksas'ta çok fazla Türk var, biliyor musunuz? Geçen gün size başıma gelen bir şeyi anlatayım. Arkadaşlarımla bir kafeye gittik. Austin'de akşam oturmasına, kahve içmesine. Kahvelerimizi aldık, oturacağız ve bir masada iki tane teyze gördük. Bildiğiniz Türk teyzesi. Başörtülü. O an böyle 2 saniyeliğine falan bir Türkiye'ye gittim geldim. Sonra hemen arkadaşım dedi ki, aa teyzeler nasılsınız, ne yapıyorsunuz falan. İyiyiz falan, böyle konuştuk. Sonra kocaları geldi onların masasına. Teyzeler herhalde dediler ki bakın şu çocuklar Türk. Sonra kocaları yani amcalar. Amcalar geldiler bizim masamıza. 2 saat amcalarla bir muhabbet etmişiz. Ama o kadar iyi geldi ki hani yaşıtım olmayan, benden çok çok büyük olan bir amcayla, Türk bir amcayla böyle bir kafede sohbet ettik. Çocukları burada yaşıyormuş. Amerika'da, Austin'de yaşıyorlarmış, Teksas'ta. 10 yıldır falan. Ve amcayla teyzenin de turist vizesi varmış. O şekilde sürekli yıllardır gidip geliyorlarmış. 3 aydır falan da Teksas'talarmış. Hatta benden önce gelmişler. Böyle çok özendim. Dedim keşke benim de annemle babam böyle gelse. Benle kalsa 3 ay boyunca. İçeceğim buz gibiydi. Şu sıcakta var ya, limon çayı oldu, limonata. Hi. <laughs> Bakın Dollar Tree var, seversiniz. Her şey 1.25. Bir ara geliriz buralara. Geldik Ross'a da. Ross yakın görünüyordu ama 9 ışık yılı uzaklıktaymış. Evet, Ross dediğimizde böyle bir yer işte. Bakalım güzel bir şey bulabilecek miyiz? Ayakkabı göstereyim size. Puma. Çok büyük. 40 dolarmış. Birazcık küçük numaralara gidelim. 11, 19 iyidir. Bu ne? Reebok. 35 dolar. Levi's var. 20 dolar ve deri galiba. Yok. Nubuk mu deniyor buna? Yine Levi's'in şöyle bir Vans'e benzeyen ayakkabısı 20 dolar. Şunun çirkinliğine bakın çabuk. Güzelmiş aslında ha. <laughs> 30 dolar, hemen ikna oldum. Güzel mi çirkin mi karar veremedim ben buna. Ben giymem bunu. 30 dolar çok ucuz bu arada. Adidas. Düz bir rengi olsa alınır bu. Ha, benim ayakkabımdan işte. Göstermeyeyim bunu da almayın. Tişörtlere de bakalım. Bu arada kızlar, hep erkek şeyleri gösteriyorum bu arada videolarımda ama kızlar, birazdan şu kız yerine de gideceğim, tamam mı? Adidas bir tişört 11 dolarmış. Önceden böyle gezerdim Work and Travel videolarımda ha. Şu Nike, bu da Nike 17 dolarmış. Aynısı beyazı. Tommy bir tişört 13 dolar. Calvin Klein var 13 dolarmış. Yine şöyle bir Calvin Klein 13 dolar. Bakın bu güzelmiş, polo 15 dolar yakalı. Bunu beğendim. Şapkamla çok uyar bu benim. Şapkam da polo benim. Hem de bu renk. Bakın şimdi. Uydu mu? Göremiyorum ben. Kimi alsam? Birini alsam bunu. Abim giyer mi bunu? Abi giyersen mesaj at bana. Yine şöyle bir Nike 13 dolar. Keşke şöyle kamerayı koyabilsem bir yere, öyle ben de baksam siz de görseniz. Güzel bir şey buldum. Böyle uzun kollu bir dümdüz Adidas 13 dolarmış. Bunu bir beğendim ben. Bir de şöyle bir şey buldum. Forma gibi Nike'ın. Boyun kısmı çok mu açık anlamadım. Bunu denemeden bilemem. Çok değişik bir şey. Abiye gibi. Bu nasılmış? Çok cırtlak bir turuncu. 10 dolar ama. Deneyelim bir bunu da. Bazen de risk almak lazım. Her zaman yeşil siyah olmaz. Bir tanesi Ekşi Sözlük'te benim adıma çok cesur giyiniyor yazmış. <laughs> Bakın şu Columbia'nın şu tişörtleri çok güzel oluyor. Dümdüz. Arkasında da genellikle güzel bir desen oluyor. 10 dolar sadece. Harika bir şey buldum. Çok hoşuma gitti şu. Ama çok pahalı biliyor musunuz? 40 dolar. Normal bir Nike tişörtün ortalama 10-15 dolar olduğunu düşünürsek 40 dolar çok fazla. Şimdi denemelerimi gösteriyorum size. Bir numara bu üzerimdeki uzun kollu Adidas. Nasıl? İyi gibi de. Sanki biraz daha böyle bol olsa daha yakışacakmış gibi. Şöyle bir bakın. Güzel he bu. Beğendim. Bir de şu altındakine bakın. Benim kesinlikle ve kesinlikle bir deniz şortuna ihtiyacım var. Bunun modelini beğendim. Alınır mı bu? Bu da North Face'in şortuymuş. İçinde kilodu olduğuna göre bu bence deniz şortu. Ben beğendim bu ikisini. Diğerlerini de göstereyim size. Denediğim şeye bakın çabuk. Hiç üstte durmuyor. Kolumu kaldırdığımda koluma bakın. Bunu hemen geri bırakıyorum. Görmediniz. Bu Adidas tişörtü giydim. Bakın böyle görünüyor, normal görünüyor. Ama şimdi bakın göğsümü gereceğim. Memelerim belli oluyor. Giyemem bunu. Son olarak da Columbia'nın şu tişörtü. Almam gibi. Kesin olarak bu ikisine karar verdim. Üzerimdeki 13 dolar, altımdaki de 17 dolar. Üzerimdeki de hoş. Bu ikisini alalım. Kızlar bekleyin, şimdi sizin oraya gösteriyorum. Kız reyonu. Arkadaşlar asıl mayo reyonu burasıymış. Ama ben az önceki North Face şortu da çok beğendim. Onu zaten alacağım. Bunlar çok büyükler. Bunların small'ları bana olmaz ki. Benim çocuk reyonuna gitmem lazım. Şunlara bakın, şunlara. Bunu neresine giyiyor acaba? Çok güzel ya. Çocuğu olanlar size de göstereyim ha. Nike çocuğunuza. Şimdi geldik erkek çocuk reyonuna. Yani benim yaş grubuma. Bakın simsiyah bir tişört. 9 dolar. Şortlar. Bunlar bile büyük yani. Bu kadar çocuk mu olur? 18 yaşmış. Büyük bunlar bana. Ben <laughs> 16 yaşındayım. Buradan ben bir sürü şort beğendim kendime. Şöyle bir Adidas şort. 10 dolar. Skechers bir şort. Bu da 9 dolar. Adidas'ın başka bir şortu. 13 dolar. Eğer boyunuz 1.95, kilonuz da 105 değilse gelin buradan şort alın kendinize. Şimdi bana diyeceksiniz ki senin boyun 1.65 mi? Benim boyum 1.80. Şortları artık bir salalım. Bunları bir deneyeyim bir. 20 yaş. 20 yaş Artık çocuk sayılmıyor ki. Çocuk reyonu çok ucuz gerçekten. Ne kadar ucuz ya.
Ne kadar ucuz ya.
Az önceki tişörtün 5 dolarlısı ve Adidas'lısı. Bence bunu şeyle falan giyiyorlar. Rugby falan oynarken giyiyorlar. Şu kollarından anladım. Amerikan futbolu mu? Love me harder. Daha kızlar size göstereceğim. Durun. Arkadaşlar olmadı, yanıldım. Bu şort çok hoş ama küçük. Üzerimdeki tişört de küçük. Ben bu kadar küçük değilmişim. Bakın bu şort oldu ama. Nasıl? Yeşil yeşil. Bu çok güzel oldu. Bunu da alıyorum. 10 dolar sadece. Şimdi kızlar ne göstereyim size? Çantalar. Şöyle bir çanta 11 dolar veya şöyle bir çanta. Bu da 13 dolarmış. Mesela Tommy'nin bir çantası ne kadarmış? Hemen bakalım. 33 dolar. Nine West'in bir çantası 27 dolar. Guess'in şöyle bir çantası da 40 dolarmış. Polo var böyle. 16 dolara Polo böyle bir çanta yapmış. Yine böyle bir Tommy çanta 20 dolar. Yine şöyle bir Tommy çanta 28 dolar. Michael Kors'un çantası 70 dolar. Calvin Klein 70 dolar. Michael Kors 70. Ayakkabı göstereyim size. Kadın ayakkabıları. Mesela Guess'in bir ayakkabısı var. 30 dolar. Şöyle bir Polo'nun ayakkabısı 20 dolar. Böyle bir topuklu 30 dolar. Aa, kovboy çizmesi var kızlar. 90 dolar. Ablam da şu anda heyecanla izliyor buraları, bana ekmek çıkar mı diye. Şöyle bir Adidas 28 dolar. Şöyle değişik bir ayakkabı Guess'in 33 dolarmış. Tişörtlere geldik şimdi. Şort buldum size 13 dolar. Kızlar için de güzel şeyler üretmemişler ha. Calvin Klein tişört 13 dolar. Şöyle Nike bir tişört yakalı 13 dolar. Tommy bir tişört 13 dolar. Adidas bir tişört 11 dolar. Şöyle toplar var. Mesela Skechers 15 dolar. Puma var 10 dolar. North Face'in var bir tane 15 dolar. Kasa sırası o kadar uzun ki şuna bakın. Daha sıraya gireceğim. Bir de böyle no name kıyafetler de var. Markası çok bilinmeyen ya da markası olmayan kıyafetler. Bunlar genellikle daha ucuza satılıyor. Şöyle bir şey göstereyim. 7 dolarmış ya da şöyle bir şey. Bu da 6 dolarmış. Şurası mesela kadın, şurası da kadın, burası da kadın, şurası da kadın reyonu. Bayağı büyük bir kadın reyonu var ve şurası da erkek reyonu. Şimdi ben sıraya giriyorum. Alacaklarımı alayım. Alışverişimizi yaptık. 3 parça şey aldım. Aldıkları 43 dolar 26 sent tutmuş vergiyle birlikte. Uber'imi de çağırdım. Uber'im gelsin. Artık Uber kullanmaktan çok yıldım. Buraya gelmek arabayla 2 dolar yakıyorsa buraya gelmek Uber'le 12 dolar yakıyor. Araba önerilerinizi yazın bana. Amerika'da hangi arabalar gider? Amerika'da yaşayanlarınız yazsın bana.
An Uber, my friend.
<laughs> Thank you.
And going to 67 Boulevard Round Rock, right?
That's right.
Okay, my friend. Good to go? Yes.
I'm ready.
Okay, my friend, my name is Venki. You are my guest, okay? I am at your service as long as the ride is on, my friend.
<laughs>
So if you need water, we have water complimentary, okay?
Oh, okay, thank you so much.
And if you need hand sanitizer, they are by the door, my friend.
Okay.
<clears throat> And if you need napkins or wipes, we have. And if you need gum, we have gum too, okay?
Oh, okay, that's so nice. <laughs> That's very kind of you.
Thank you so much. Thank you so much. And how was your day been, my friend?
It was hot today and yesterday too.
Yes, my friend.
I think it will be hotter during summer.
Yes.
Every day is becoming hotter.
Really? <laughs> I've never seen summer in Texas.
<laughs> Oh my God, last year it was awful.
<laughs> Really?
Yes, my friend. Water problem.
Water problem?
The water problem because government, the city government not allowed us to give water to the plants and lawn.
Okay.
Yeah, let's see, hope for the best to this summer.
Are you from here?
I am from Round Rock.
Round Rock, nice.
Where from you are?
I came from Europe 2 months ago. I'm from Turkey.
Oh, Turkey.
<laughs> Yes.
Welcome to Texas.